Saygıdeğer arkadaşlarım, bu TESEVci, Sorosçu Kemal Kılıçdaroğlu'nun sollukla da, sosyal demokratlıkla da zerre miktarda ilgisi yok. Adam birkaç gün önce yanına Canan Kaftancıoğlu'nu alıyor. Daha önce de söyledik. Yani bu Kaftancıoğlu'nun Pervin Buldan'dan, Gülten Kışanak'tan, bilmem neden zerre miktarda ideolojik olarak, düşünce olarak bir farkı yok. Bir yanına İmamoğlu Ekrem'i alıyor. O da kendisi gibi karanlık, devşirme bir tip. Nereye gidiyor? Okuyalım. on sekiz Eylül Pazartesi günün Cumhuriyeti'nden. Anmada buluştular. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu yirmi yedi Mayıs darbesi sonrası. Bakın, Cumhuriyet'te yirmi yedi Mayıs'a darbe diyor. Geldiği durumu, düştüğü durumu, hazin durumu görebiliyor musunuz? Nadir Nadi görse ne yapardı bunları? Yunus Nadi görse ne yapardı? Ne derdi bunlara? Herhalde yüzlerine tükürürdü, değil mi? O günkü attıkları manşetleri, yazdıkları yazıları da inkar ediyor bunlara. İşte Türkiye böylesine geriye savruldu. Bayır aşağı gitmeye başladı. Darbe diyor utanmadan bunlar da yirmi yedi Mayıs'a. yirmi yedi Mayıs darbesi sonrası idam edilen eski Başbakan Adnan Menderes, eski bakanlar Hasan Polatkan ve Fatin Rüştü Zorlu'nun ölümünün altmış ikinci yılı nedeniyle Topkapı Anıt Mezar'da düzenlenen anma törenine katıldı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun da eşlik ettiği anmada Kılıçdaroğlu daha sonra sekizinci Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın mezarını ziyaret etti. Kılıçdaroğlu dua okuyup anıt mezarlara çelenk ve karanfil bıraktı. Burada da resimleri var. Utanç resimleri. Bakın. Ya bu Kılıçdaroğlu yol düşkünü ya. Bunun Abdülkadir Selvi'den, Yavuz Bingöl'den ne farkı var? Ben bir doğru dürüst doğa bildiğini falan da sanmıyorum. Orada da düzenbazlık yapıyor. İğrenç adam ya. Şimdi Türkiye sağa savruldu dedik. Bizim dışımızda herkes sağa savruldu. Gelelim yirmi yedi Mayıs'a arkadaşlar. Pek çok kitap yazıldı bu konuda. yirmi yedi Mayıs'ı yapan yiğit, namuslu Mustafa Kemalci genç subaylar yazdı anılarını. Yazar çizerler yazdı, gazeteciler, bilim insanları yazdı. İşte bunlardan birini ben size tanıtacağım. Akademisyen ODTÜ'de yirmi yedi Mayıs, bir ihtilal, bir devrim, bir anayasa. İşte namus bu, insanlık bu, bilim insanlığı bu arkadaşlar. Seçil Karal Akgün adlı bir kadın akademisyen yazıyorlar. Kitapta ODTÜ yayınlarından. Peki kitabın tanıtımına bakalım. Profesör Seçil Karal Akgün nasıl tanıtmış kitabı? Türkiye Cumhuriyeti'nin duyurulmasından sonra ilk ihtilal olan yirmi yedi Mayıs altmış ilkbaharında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin iktidarın anayasayı askıya alan uygulamalarına, demek ki ne yapmış Bayar Menderes iktidarı? Anayasayı askıya almış arkadaşlar. Aynen bugün Tayyipgillerin yaptığını yapmış. Uygulamalarına ve bunun halk arasında doğurduğu bunalıma son vermek üzere ülke yönetimine el koymasıdır. Olay bu. Siyasal ve toplumsal akıntıları çözeceği umularak getirilen altmış bir anayasası zamanla değişimlere uğradı. Kimi zaman bol geldi, kimi zaman lüks olduğu söylendi, kimi zaman rafa kaldırıldı. Bol geldiğini kim söylüyordu arkadaşlar? on iki Eylül'ün faşist diktatörü, baş gorili Kenan Evren. C I A'nın oğlanlarından, C I A şeflerinin Our Boys dediği on iki Eylül faşist darbesini yapan faşist C I A oğlanlarından, satılmış generallerinden biriydi Kenan Evren. O söylüyordu. Bize bol geldi, onun içinde oynayıp duruyorduk. Bunu daraltmak lazım diyordu arkadaşlar. Rafa kaldırıldı. Sonunda bir başka askeri müdahale ile büsbütün kaldırıldı. Bununla birlikte getirdiği geri dönüşü olmayacak kadar benimsenen toplumsal haklar ve mecliste oy çokluğuna sahip olmanın bile Türkiye Cumhuriyeti'nin laik kimliğini ve ulusal bütünlüğünü gölgelemesine olanak vermeyen çağdaş kurumlar yirmi yedi Mayıs'ın günümüze taşınan armağanı oldu. Demek ki yirmi yedi Mayıs kısmi de olsa özgürlükler getirmiş halkımıza. Finans kapitale, tefeci bezirgan sermayeye vurmuş ama halka özgürlük getirmiş. Düşünce özgürlüğünü, örgütlenme özgürlüğünü serbest bırakmış yirmi yedi Mayıs. İşçi sınıfımıza özgürce sendikalar kurma, sendikalarda örgütlenme ve ilk defa sermayedarlarla, para babalarıyla oturup toplu sözleşme imzalama hakkı getirmiş. Toplu sözleşme masasına oturarak haklarını çatır çatır alma imkanı sağlamış. altmış üç yılında Çalışma Bakanı Bülent Ecevit'ti getirdiği iş kanunuyla bu anayasa. Kuvvetler ayrılığını ortaya koymuş. Anayasa Mahkemesi'ni kurmuş ilk defa bu anayasa. Ve sosyalizmi serbest bırakmış yirmi yedi Mayıs Anayasası. Ve onun üzerine sosyalizm çığ gibi gelişmiş. Aydınlarda, üniversite gençliğinde, eğitim emekçilerinde ve akademisyenlerde, bilim insanlarında. İşte onun üzerine altmış beş seçimlerinde on beş milletvekiliyle meclise girmiş Türkiye İşçi Partisi. Bugünkü sahtesiyle karıştırmayalım. Bu çakmasıdır onun arkadaşlar. İlgisi yok o İşçi Partisi'yle. Bu Erkan Başlar'ın, Serek Kadıgiller'in, bilmem nelerin kurduğu, kaptı kaçtı sahte tipin. İşte yirmi yedi Mayıs'ın getirdiği özgürlükleri kısıtlama ve o anayasayı ortadan kaldırma, halkımızı yeniden zindanlara doldurmak için A B D, C I A ard arda iki tane faşist darbe düzenledi on iki Mart yetmiş bir faşist darbesi, on iki Eylül seksen faşist darbesini düzenledi. Ama buna rağmen yirmi yedi Mayıs'ın getirdiği özgürlükleri ve kurumları ortadan tümüyle kaldırmaya gücü yetmedi. Halkımız benimsedi çünkü bunu. Eğer biz bugün sosyalist, komünist kimliğimizle siyaset yapabiliyorsak, yirmi yedi Mayıs'ın açıkça legal planda yapabiliyorsak bu yirmi yedi Mayıs'ın getirdiği özgürlükler sayesindedir. Şimdi tamam, biz Kuvayi Milliyeci atalarımızın anti-emperyalist ulusal kurtuluş savaşımızı zafere ulaştırmalarını ve tam bağımsız Türkiye'yi kurmalarını destekliyoruz, benimsiyoruz, sonuna kadar savunuyoruz. Ama yirmi üçte kurulan Cumhuriyet Türkiye'ye gerçek anlamda bir demokrasi getirmemişti. Biz sosyalistler için yarı faşizm denebilecek bir baskı rejimi ortamı oluşturmuştur. Mustafa Suphi ve on beş yoldaşının Karadeniz'de bin dokuz yüz yirminin Ocak sonunda alçakça, namussuzca, kalleşçe katledilmesi, boğdurulmasıyla başlamıştır bu gerici süreç. Ondan sonra sosyalistlere nefes aldırmama siyaseti uygulanmıştır. on yedi yaşında Kuvayi Milliye'ye katılan Yörük Ali Efe'nin çetesinde işgalci Yunan'a karşı savaşan ve savaşta gösterdiği başarılar nedeniyle Köyceğiz Kuvayi Milliye Askeri Komutanlığı'na dek yükselen önderimiz, ustamız Hikmet Kıvılcımlı'yı yirmi iki buçuk yıl zindanlarda tutmuştur. Kuvayi Milliye'nin Kurtuluş Savaşı'nın destanını yazan Nazım Hikmet'i yine otuz sekizden elliye kadar zindanlarda tutmuştur. Bütün komünistleri zindanlarda tutmuştur. elliden sonra iş başına gelen on dört Mayıs seçimleriyle, elli seçimleriyle iş başına gelen D P iktidarı Bayar Menderes çetesi de aynı uygulamayı daha da sıkılaştırarak sürdürmüştür. Ancak yirmi yedi Mayıs'ta biz soluk alabilir, gün ışığında siyaset yapabilir hale gelmişizdir arkadaşlar. Zaten biz hep söyledik. Bu Tayyipgillere gelen yolun ilk taşları Mustafa Suphi ve on beşlerin Karadeniz'de boğdurulmasıyla atılmıştır. Bu Tayyipgillerin adım adım iktidara yürüyüp gelişlerini sağlayan yol işte o tarihte açılmıştır. Ve Tayyipgiller oradan yürüyüp gelmiştir. Görünürde tarikatlar, cemaatler, tekkeler, zaviyeler yasaklanmıştır. Ama yer altında harıl harıl çalışmalarına devam etmiştir onlara. Ve hep laik cumhuriyete düşmanlık, hilafet, saltanat düşkünlüğü ve İngiliz, Fransız, İtalyan, Amerikan emperyalizmine uşaklık siyaseti benimsemişlerdir ve onunla doktrine etmişlerdir. Zavallı, bilinçsiz, cahil halkımızı arkadaş. Allah da aldatmışlardır sürekli. İşte o sayede Tayyipgiller partilerini kuruyorlar. Bu A K P'yi on dört ay sonra yüzde otuz beş oy alarak, geçerli oyların yüzde yirmi beşini alarak tek başlarına iktidar olabiliyor. Evet, bu yapıtı Türkiye tarihinin bu önemli kesiti hakkında bildiklerimi, öğrendiklerimi Milli Birlik Komitesi yirmi yedi Mayıs politik devrimi sonrası kurulan komitedir. O devrimi yapan genç subayların kurduğu komitedir. yirmi yedi Mayıs emir komuta dışında yiğit, genç, atılgan Mustafa Kemalci subayların bir eylemidir ve onların kurdukları, onlardan oluşan komitedir Milli Birlik Komitesi. Kurucu Meclis, Temsilciler Meclisi, ayrıca altmış bir Anayasasını hazırlayan komisyonun başkanı olan babam Ordinarius Profesör Enver Ziya Karal'ın özel arşivinden derlediğim belgelerle destekleyerek o dönemi yaşamamış kuşakların yakın tarihimizi ve bir bütün olarak ele almalarına bir katkı yapabilmek amacıyla hazırladım. Böyle diyor Profesör Doktor Seçil Karal Akgün. Gelelim yine siyasal mezunu bir diğer akademisyenin kitabı tanıtımla ilgili yazısına. Ne yazık ki bu akademisyen iki bin on altıda genç yaşta hayat, hayatını kaybetti, aramızdan ayrıldı. Ne İlter Ertuğrul şöyle diyor bu namuslu insanımızda. yirmi yedi Mayıs'tan sonra Cumhuriyeti kuruluştaki omurgasına oturtmak isteyen başka bir askeri harekat olmadı. Demek ki yirmi yedi Mayıs Cumhuriyeti kuruluştaki omurgasına oturtmak amacıyla yapılan bir askeri harekattır. Ve aydın üniversite gençliğimizde, asker gençlerimizde omuz omuza yan yana olmuştur bu harekatta. Halkımız da desteklemiştir. Ve bu anayasa yüzde altmış iki halk oyuyla kabul edilmiştir. Halkımızca da benimsenmiştir. Bu açıdan yirmi yedi Mayıs bir devrimdi. Demek ki rayından çıkarılan, omurgasından koparılan Cumhuriyet devrimini yeniden eski omurgasına oturttuğu için bir devrimdi. Evet, politik bir devrimdi. Sonrasında da Türkiye'de askeri müdahaleler, darbeler oldu. yirmi yedi Mayıs'ın getirdiklerini yok etmek için. O kültürü ve o kültürde, o ortamda yetişen nesilleri, kuşakları, gençleri, devrimcileri yok etmek için oldu bu iki faşist darbe. Biraz önce andığım yirmi yedi Mayıs sonrası olan siyah yönetimindeki faşist darbeler. Ama bir tek o emir komuta zincirine girmedi ve meşruiyetini kaybetmiş bir idarenin zulmüne baş eğmedi. Bunun için bir ihtilaldi. Net koyuyor. Olay bu. Ve hataları sevapları bir yana yirmi yedi Mayıs Türkiye Cumhuriyet tarihinin gördüğü en demokratik anayasayı getirdi. Enver Ziya Karal bu anayasayı hazırlayan komisyonun başkanı, kızı Seçil Karal da D P iktidarını yirmi yedi Mayıs'ı ve sonrasını orta ve öğretim sıralarından izleyen bir genç kız. Bu kitap bize babasına hayran o genç kızın gözünden babasını öncesi ve sonrasıyla yirmi yedi Mayıs'ı gerçek bir tarihçi titizliğiyle ve belgeleriyle anlatıyor. Ne İlter Ertuğrul. Tabii okumanızı salık vereceğim besbelli bu değerli eseri. Şimdi Tayyip nasıl yönetiyor Türkiye'yi? Anayasayla, yasalarla, meclisle, yargıyla filan değil. Kanun hükmündeki, kanun kuvvetindeki kararnamelerle. Efendileri olan S I A ne buyurursa o aynen emrediyor. Kaçak saraydaki ekibine o meclise gönderiyor yahut bakanlıklarına gönderiyor. Kanun olarak çıkarılıyor. Yani tek kişi yönetiyor Türkiye'yi. O da kukla aslında. Doğrudan A B D yönetiyor. Doğrudan. Nitekim A B D'ye gitti Tayyip, değil mi? Birkaç gün önce Birleşmiş Milletler'de falan dolaştı, konuştu, gezdi. Orada ne dedi? Biz bugüne kadar göçmenleri ülkemizde barındırdık. Bundan sonra da aynı şekilde barındırmaya devam edeceğiz. Yani diyor ki biz göçmen deposuyuz ya. Siz rahat olun. Sizin ülkeleriniz, insanlarınız rahat olsun. Biz bunları burada tutarız. Var bunlar çoğalsınlar. Biz bunları besleriz burada. Bizim halkımız zaten Muaviye Yezid dininin afyonuyla zihin hasarına uğratılmış. Bize nasıl olsa Allah, kitap, bayrak, ezan dedik mi yine oy verir. Bunlar da zaten otomatikman bize oy verir. Yani bu bizim de işimize gelir. Bir de biz Türkiye düşmanız. Bütün amacımız onu Türkiye'de azınlığa düşürmek. İşte bu gelen on beş milyon civarındaki insan da önemli bir sayı. Giderek daha da gelebilirler. Türk'ü azınlığa düşürdük mü tamam, işimiz bitti. Hem Kuvayi Milliye'nin öcünü almış oluruz hem de saltanat kurmuş oluruz. İşte Amerika saygıdeğer efendisi, o da beğendi damat Selçuk Bayraktar'ı, o da onayladı. En büyük savaş gemisine Büyükelçiliği, Ankara Büyükelçiliği aracılığıyla davet ederek, bir gen amiralin mihmandarlığında gemiyi gezdirerek, yani kayınpederinden sonra benim gözdem sensin demiş oldu Amerika bu Selçuk Bayraktar'a. Evet arkadaşlar, şimdi işte Bayar Menderes çetesi de Kuvayi Milliye sonrası kurulan hükümetlerin, İnönü hükümetlerinin biriktirdiği hazinede ne kadar altın, döviz varsa hepsini harcayıp yok etti. O yüzden halkımız bugünkü gibi açlığa, yoksulluğa düştü. Ve elli yedi seçimlerinde büyük bir oy kaybına uğradı D P iktidarı. Fakat aynen Tayyipgiller gibi iktidarı vermem dedi Menderes Bayar. Aynen burada diyor ki Menderes, başbakanlığı ve iktidarı bırakmamak için gerekirse silah kullanırım diyor. Bu da bir tahkikat komisyonu kurdu mecliste. Bu komisyonun her türlü kararı almaya ve onu uygulamaya yetkisi var. Böyle şekilde yetkilendirdi. Onunla ilgili bir bölüm okuyalım. Gerçekten de komisyon asker ve sivil tüm adli yetkileri elinde tutacak. Yayın yasağı getir, getirebilecek, gazeteleri toplatıp matbaalarıyla birlikte kapatabilecek, siyasi toplantı veya gösteriyi engelleyebilecek, her türlü evrak, belge ve eşyaya el koyabilecekti. Bunlar başta olmak üzere komisyonun hiçbir şekilde itiraz edilemeyecek olan kanunlarına uymamak bir yıldan üç yıla kadar ağır hükümlerin göz ardı edilmesi ise memurlara altı aydan üç yıla kadar hapis cezası getiriyordu. on üç maddelik yasanın beşinci maddesiyle komisyonun yaptığı tahkikatların gizli, dokuzuncu maddesiyle de kararlarının itiraz edilemeyen kati sonuçlar olduğu belirlenmişti. Demek ki itiraz bile mümkün değil. Aldığı her şey karar kesin hüküm, mahkeme hükmü niteliğinde. Kesin. Uymadınız mı işte bir yıldan üç yıla kadar anında hapis. Tüm eşyalarınıza el konabiliyor. Yayın organlarının hem kendileri hem matbaaları kapatılabiliyor. Böylesine bir despotik iktidar kurmuşlar Bayar Menderes çetesi. İşte ona karşı halkın, üniversiteli bilim insanlarının ve üniversite gençliğinin tepkisi oluştu. Bilim insanları, namuslu bilim insanları üniversite gençliğiyle birlikte sokaklara çıktı. yirmi sekiz Nisan'da polislerini sürdü Bayar Menderes çetesi bu insanların yaptığı barışçıl gösterilere. Turan Emeksiz polis kurşunlarıyla vurularak katledildi. Beyazıt'ta bizim öğrencilik yıllarımızda tam vurulduğu noktada anıtı vardı. Turan Emeksiz anıtı var. Nazım'ın da şiiri var Turan Emeksiz üzerine kadar. Sonra faşist diktatörlükten sonrası bu anıt kaldırıldı. Karşıda Beyazıt'a giderken orada bir hafif yeşilliğin üzerine kondu. Yıllarca orada durdu. Sonra oradan da kaldırıldı. Turan Emeksiz'in Cağaloğlu'nda Milli Türk Talebe Birliği binasıydı o zamanlar. Şimdi Halk Evi herhalde. O binanın hemen girişinde büstü vardı. Birkaç yıl önce o da kaldırılıp yok edildi arkadaş. Turan Emeksiz'in kardeşi Nihat Emeksiz'le biz aynı yıllarda Edebiyat Fakültesinde okuduk. Genç yoldaşlarımızdan biriydi. Fakat yirmi yedi Mayıs anıtının, yani askerin, yani ordunun, gençliğin, bilim insanlarının dayanışmasını simgeleyen Beyazıt'taki İstanbul Üniversitesi, biz o zamanlar merkez bina diyorduk. Şimdi kampüs deniyor. Hukuk Fakültesinin girişinde güzel bir anıtı var, heykel var. yirmi yedi Mayıs anıtı ve ordunun, askerin, bilim insanlarının, gençliğin kaynaşmasını simgeleyen bir anıttır. Henüz ona dokunamadılar. İşte böylesine despotik, meşruiyetini yitirmiş bir iktidara karşı yapılan bir hareketti yirmi yedi Mayıs. Ve Menderes ilk kez Mustafa Kemal'e o sarhoş diye nitelemede bulunabilen bir kişiydi. Ve aynı zamanda ahlaksızdı. İstanbul Emniyet Müdürü'nün eşiyle kendi evinde düşüp kalkıyordu. Yine Ankara'da bir opera sanatçısıyla yine aynı şekilde düşüp kalkıyordu. Evli olmasına rağmen. Ve bu kadınlar da evli. Her ikisi de evli. Böylesine utanç verici bir sefalet, sefillik, alçaklık içindeydi ahlaki yönden bu kişi arkadaş. Ve Bir diğer yönü, bakanlığa atayacağı kişileri Amerika'nın Ankara Büyükelçiliğine soruyordu. Bunlar sizce de uygun mudur diye arkadaşlar. Ankara Büyükelçiliği Amerikan Dışişleri'ne gönderiyordu o notu. Oradan uygundur onayı alanları bakan olarak atıyordu. Böylesine de devşirilmiş, satılmış bir Amerikan uşağıydı. İşte bu iktidarı alaşağı etti yirmi yedi Mayıs'ın yiğit genç askeri. Ve bu iktidar aynı zamanda arkadaşlar tarikatların, cemaatlerin de önünü açtı. Nasıl Tayyipgiller başta FETÖ olmak üzere bütün tarikat ve cemaatlerle iç içelerse ve kendileri de bir tarikat olmak üzere Tayyipgiller iktidarı aslında bir tarikatlar, cemaatler koalisyonu ise Menderes de o zaman aynı şeyi yaptı arkadaşlar. O da yer altında o güne kadar çalışmış olan bütün bu tekkelerin, zaviyelerin, tarikatların, cemaatlerin önündeki seti kaldırdı. Onların serbestçe çalışmalarına imkan sağladı. Hatta şu sözü de var. Siz isterseniz hilafeti bile geri getirirsiniz dedi tarikat şeyhlerine. Böylesine onlara destek verdi, para verdi, imkan verdi. Bu arada şu da var. Gerici her bakımdan Tayyipgillerin bir prototipi, her yönden ahlaki sefalet içinde olan Necip Fazıl Kısakürek'i de örtülü ödeneğe bağladı. O da örtülü ödenekten aldığı mamalarla işte Büyük Doğu dergisini çıkarıyordu, dincilik yapıyordu vesaire, gericilik yapıyordu. O da kanıtlı belgesi ortada var. Şimdi o zamanlar Menderes Bayar çetesinin gözdesi de Said Nursi'ydi. Onu en önde gelen, en etkili tarikat şeyhi olarak kollayıp gözetiyordu, besleyip büyütüyordu Bayar Menderes çetesi. İşte bu Said Nursi'nin Doğu illeri valilerine yazdığı bir mektup var bu kitapta, ona yer veriyor. Bu mektubu İsmet Paşa açıklıyor o zamanlar mecliste. Aynen şöyle diyor Said Nursi. Valilere hitap ediyor. Şark mıntıkasında komünistliği altmış bin Nursi'nin sayesinde önlemekteyim. otuz seneden beri siyasetle iştigal etmedim. Bu altmış bin talebenin içinde bir iki ahlaksız da çıkabilir. Bunları kitlemize mal etmek doğru değildir. Bu yüzden Risale-i Nurlar toplattırılmamalıdır. Nasıl ki Arapça ezan okutturduk ve bu sayede Müslümanları D P yani Demokrat Parti cephesine topladığımız malumunuzdur. Şimdi de dağıttığımız bu Risale-i Nurlarla komünizmle ve masonlukla savaşacağız. Müslüman demokratların gösterecekleri yardıma inanıyorum. Bundan ötürü birkaç defa Ankara'ya gittim. Müslüman vekillerle görüştüm. Bilhassa Sayın Adnan Bey ve Tevfik İleri ve Sayın Namık Gedik'ten bu neticeyi tayin ettim. Said Nursi imza. Yani anlaştık diyor bunlar. İçişleri Bakanı'yla, bir diğer bakanıyla ve Başbakan'la anlaştık. Yani emir veriyor Doğu illerinin valilerine. Bir de nereyi ziyaret etmiş Menderes'in mezarından sonra arkadaşlar Sorosçu Kemal o civarda olan Turgut Özal'ın mezarını ziyaret etmiş değil mi? Turgut Özal da Aynı şekilde tarikatların, cemaatlerin iç içe olduğu bir iktidar, bir düzen kurdu arkadaşlar. Anayasa falan takmıyordu da açıkça ne diyordu ya, anayasayı bir kere delmekle bir şey olmaz diyordu arkadaşlar. Amerika'da uluslararası finans kapitalin hizmetinde bulunmuş. Sonra Türkiye'ye gelmiş, yerli finans kapitalistlerin para babalarının hizmetinde bulunmuş. Onların danışmanlığını yapmış. Bir halk düşmanıydı arkadaşlar. Açık net bulunabilir arşivlerde. Halkın evlatlarına o denli düşman ki ya eğitimi falan diyor, boş verin böyle uğraşıp durmayı bu işlerle diyor. Sanayicilerimize, iş adamlarımıza diyor. Yani onlar para babaları demez. Hizmet edecek teknik adam olarak bin tane insan yetiştirelim yeter diyor. Gerisi eğitimcilik oynasın diyor arkadaşlar. Aynen ibare bu. Gerisi eğitimcilik oynasın. O bin insanda ne için yetişsin? Para babalarına teknokrat, teknokrat olarak hizmet etmek için. Böylesine halka düşman, zalim, A B D uşağı bir insandı ve onu da iktidara getiren, yıllar boyu başbakan yapan, cumhurbaşkanı yapan A B D emperyalist. on iki Eylül faşist diktatörlüğünün e, halk düşmanı ekonomi politikalarını uygulaması için Turgut Özal iktidarını kurdu ve onu başbakan yaptı Amerika. Biz o yıllarda firardaydık ve savunmamız idamla yargılanıyorduk, aranıyorduk arkadaşlar. Savunmamız olarak on iki Eylül nedir adlı bir kitap olabilecek yazı yazdık arkadaşlar. Ağustos bin dokuz yüz seksen beşte bitti. Yani yakalandığımız anda bize savunma yapacak imkanlar vermezler tabii. Hazır olsun elimizde, vuruşumuzu yapalım, onları yargılayalım diye hazırladık bu metni. Ve dört yüz yetmiş, dört yüz yetmiş sekiz sayfa arkadaşlar. Ve ilgi duyan arkadaşlar bunu da okuyabilirler. Bu Turgut Özal iktidarının ve bu kişinin ne kadar halk düşmanı, ne kadar Amerikan uşağı olduğunu belgeleri ortaya koydu. İşte Sorosçu Kemal amigolarıyla birlikte bunları ziyaret ediyor. Bunlara sözüm ona dua okuyor arkadaşlar. Ama Mustafa Kemal'i, laik cumhuriyeti savunan yirmi sekiz Şubatçı yiğit paşalarımıza kin kusuyor, nefret kusuyor, düşmanlık güdüyor arkadaşlar. Böylesine A B D uşağı hain bir kişi bu. Ne diyelim arkadaşlar, işte bu hainler bugün muhalif basında el üstünde tutuluyor ya. Televizyondan televizyona, ekranlara, gazetelerde röportaj, haber. Yani siyaset bunlara kaldı arkadaşlar. Ve biz bunları deşifre edince de herkes bize düşman oluyor. Ve bütün ekranlar bize kapanıyor. Bütün gazete sayfaları bize kapanıyor arkadaşlar. Çünkü hepsini Amerika oynatıyor onlar. Onların bütün muhaliflikleri Çevrim içi arkadaşlar. Banu Avar'ın deyişiyle üretilmiş muhalifler onlar. Siyasetçisi de, televizyoncusu da, gazetecisi de hepsi üretilmiş. Hepsi çevrim içi oynar. O yüzden bize düşmanlar. Hepsi bu düzeni savunur. Hepsi Amerikan uşaklığını savunur. Hepsi Amerikan uydulu, uydusu olmamızı savunur. O yüzden bize düşman. Olsun bakalım be. Ne diyelim? Kader utansın. Kalın sağlıcakla.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.